We had seen this movie before.
Pazartesi günü ne bekliyoruz?
<laughs> It's like,
Right.
Bunu daha önce de yaşamıştık.
what do you think we should expect on a Monday morning after the weekend votes?
Sence ne olacak? Pazartesi günü ne beklemeliyiz hafta sonundaki müzakerelerin ardından?
Yeah, it's like deja vu with Greece. Come Monday morning, if we don't have a deal, I mean, we don't know how markets are going to open.
Yunanistan'da ne olacak bilmiyorum ama cumartesi günü bir anlaşma yapılmazsa pazartesi günü piyasalar açıldığında çok zor bir durumla karşılaşabilir.
We're getting tighter to that June 30th, the deadline when their bailout extends.
Çünkü 30 Haziran'da yardım paketleri sonuna geliyor.
Also, failure to get a deal raises the possibility that Greece could impose capital controls to prevent withdrawals in the Greek banks.
Ve Yunanistan sermaye kontrolü ihtimali de artıyor.
Just this year, 20% of withdrawals have been taken out of those Greek banks.
Eğer bir anlaşma sağlanamazsa. Bu yıl, yalnızca bu yıl Yunan bankalarından %20'lik bir mevduat çıkışı görüldü.
So, yeah, we don't exactly know what we're going to see.
Evet, pazartesi günü ne olacağını kesinlikle bilemiyoruz ama bu hafta sonu bir anlaşma yapılması isteniyor.
An EU official said earlier that, yeah, without a deal this weekend, ministers may also have to map out a way to handle Greece's default and potentially an exit.
Aynı zamanda Maliye Bakanları da bu konu üzerinde çalışıyor ama Euro'dan olası bir çıkışın üzerinde de duruluyor.
So, depending on what we get over the weekend, Monday's going to be very interesting for the market.
Yani pazartesi günü çok ilginç bir gün olacak piyasalar açısından.
And for a while, let's talk about the markets. For a while, we've been having some good macroeconomic data, but the Greece prevents us focusing on the macroeconomic data more.
Peki piyasalardan bahsedelim. Son zamanlarda iyi makroekonomik veriler alıyoruz ama Yunanistan hala makroekonomik verilerin tam ortasında.
And today we got some important numbers from ECB coming, also some other releases.
Bugün çok önemli piyasalar ve piyasa verileri aldık Avrupa Merkez Bankası'ndan.
And what do they tell us about the European economy?
Bunun hakkında ne düşünüyorsun?
Yeah, the ECB said that bank lending is up 0.5% this month compared in May compared to last year.
Bize ne anlatıyor bu sayılar? Avrupa Merkez Bankası banka kredilerinin Şubat 2012'den beri en yüksek seviyeye çıktığını söyledi ve bu Mayıs ayında %0.5'lik bir artış görüldü.
That is positive data. We did earlier in the week saw stocks in Europe rally, and now the Stoxx 600's down for a third day straight.
Stoxx 600'de bir rally de görüldü ve bu 3 günün en yüksek seviyesinde.
So they're pretty much markets are in wait and see mode, tit for tat, depending on what happens with Greece.
Herkes bekle ve gör modunda, ne olacağını bilemiyorlar.
Bond yields are rising across Europe, especially in the peripheral countries, Spain, Italy, and Portugal.
Ama tahviller de yükseliyor. Özellikle çevre ülkelerinde.
Those 10-year notes, the yields are climbing.
Bunlar arasında İtalya, İspanya ve Portekiz de var. 10 yıllık tahviller de artıyor.
So, yeah, we are seeing some positive economic data, but Greece is still overshadowing that.
Evet, olumlu ekonomik veriler görüyoruz ama ne olacağı belli değil.
Okay, let's finish the corporate story that we haven't had time to cover some of these for a while due to the really busy macroeconomic environment in Europe, but Uber Technologies, that's one of my favorite applications in daily life.
Bir şirket haberiyle devam edelim. Bunu son zamanlarda yapamamıştık Yunanistan'da. Çok meşguldük makroekonomik verilerle. Teknolojiden bahsedelim. Bu benim en sevdiğim uygulamalardan bir tanesi hayatta.
But the same Uber at some side of the Europe, in France, getting really aggressive protests by taxi drivers, some politicians, including the President François Hollande, are supporting local French taxi drivers.
Ama Avrupa'nın bir kısmında, örneğin Fransa'da bir protesto oluyor ve taksi sürücüleriyle Fransa Hollanda'nın içine girdiği bir sorun yaşanıyor.
But on the other side of the Europe, in Istanbul, Uber Boat is starting to operate in the Bosphorus as a competitor to the cab service, which was operating in the Bosphorus.
Fransız taksi sürücüleri İstanbul'u botla görülebilecek bir uygulama yapılıyor. Ama
So how would you tell us about the Uber's challenges in both sides of Europe?
bu İstanbul Boğazı'nda da görülebilecek bir uygulamaydı. Sen bu konu hakkında bize ne söyleyeceksin Avrupa'daki görünümle ilgili?
Yeah, well, it looks like they're getting a lot of backlash in France.
Evet, çok fazla sorun var Fransa'da.
Coming from America, we're very open to technology.
Karşı çıkıyor insanlar. Amerika'dan gelen bir şirketten bahsediyoruz.
I think it's a little bit different here in Europe.
Burada bir şirket açılması isteniyor ama işçi hakları ile ilgili çok fazla regülasyon yapılması gerekiyor.
The big deals are like labor regulation in France. Hollande said, the service is illegal, this Uber Pop service, and he asked for it to be terminated.
Uber Pop servisi hizmeti ise feshini istiyorlar.
So, this tech company is facing a lot of backlash in France. It could be wreaking havoc on in the Parisian, in Paris, in the capital, burning tires, tying up traffic.
Çok fazla dış şirket Fransa'dan tepki alıyor. Özellikle de Paris'te şu an taksi sürücüleri trafiği felç etmiş durumdalar.
But yeah, Uber's going to try it intercontinental.
Evet, Uber yine de uluslararası bir hizmet servisi sağlamak istiyor.
They're going to try this new boat service in <laughs> Istanbul. It sounds interesting. I think one thing that can be beneficial for it is that people can order it on their phone instead of having to wait.
Özellikle de İstanbul'da. Bundan yararlanabiliriz. İnsanlar telefonlarından istedikleri şeyi sipariş edebilirler.
So they can pay on their phone, order on the phone, don't have to use cash.
Telefonlarını ödeme yapabilirler. Yani nakit olmalarına gerek yok.
So, yeah, I guess you'll have to tell me how it works out in Istanbul when you come
Bence bunun nasıl
<laughs> I
back.
işe yarayacağını sen bana söyleyebilirsin.
will tell you once I go there This month.
Oraya gittiğimde sana söyleyebilirim.
Thank you very much, Anne-Marie.
Teşekkürler Anne-Marie.
Açıl sözü tekrar size bırakıyorum.
Türkiye'de faizsiz Forex'in öncüsü Norsiem sundu.
Londra'dan notları aldık. Kısa bir aramız var. Sonra yeniden karşınızdayız.
Akıllı Para, dünya piyasaları uzmanı Saxo Capital Markets'le devam edecek.
İndirimli top atışları başladı. Ramazan ayı boyunca en avantajlı fiyatlar yine ETS Tur'da. Kaçırmayın.
Keşke tatil olsa.
Davulcular çok özledikleri davullarına, sıcacık pideler özleyenlerine, Karagöz kadim dostu Hacivat'ına kavuşsun, iftar sofraları hepimizi buluştursun. Ramazan yine özlediğimiz her şeyi bir araya getirsin, bu mutluluk bize 11 ay yetsin.
Bisse, sanat ve kalite.
Forex'te tek hesapta farklı stratejiler için birden fazla hesap açmak yalnızca InvestAZ'de.
Bisse, sanat ve kalite.
Siz de 3. sayfa haberlerinden bıktınız. Dar bir gündemin içine sıkışıp kaldınız mı? İşte hayatı yakalamanın en keyifli yolları. HT Cumartesi ve HT Pazar. Türkiye'nin en kapsamlı